Soru şu, e, sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musun?
Yani yer yer buluyorum, yer yer bulmuyorum. Devletin elinde olduğunda hani belli başlı şeyleri tetik ettiğinde güvenilir buluyorum ama belli başlı konularda güvenilir bulmuyorum.
Hı hı. Yani sizce bir denetleme getirilmeli mi?
Bence kesinlikle getirilmeli. Çünkü ablamın da dediği gibi hani belli bir yaş aralığındaki çocuklar farklı farklı profiller açıp da insanları kandırabiliyorlar. Bir ton da dolandırıcı var zaten internette. Yani getirilmeli bence. Belirli bir şey olmalı. Hani cezası olmalı. Ona göre zaten şey yapılır. İnsanları caydırır gibi geliyor bana.
Peki, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür
Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Güvenli bulmuyorum çünkü e, birçok yanlış arkadaşlık olduğunu düşünüyorum orada. Özellikle bu son programlara çıkan herkesin böyle kaçanlar falan hep sosyal medyada tanışıp kaçıyor. O yüzden güvenli bulmuyorum.
Düzenleme getirilmeli mi?
Getirilmeli. E, bir hani yasalar falan bir artık bir el atsın diye <laughs> düşünüyorum. Çünkü
Nasıl bir düzenleme getirilir sizce?
nasıl bir düzenleme?
Getirilmeli ya da.
Ya bir yaş sınırı olması gerekiyor bence ilk önce. Çünkü çok küçük çocuklar, on- e, on beş yaşındaki çocuk otuz yaşındaki adamla konuşuyor yani. Bu çok yanlış bir şey. E, Bunun da bir aile bireyinin mesela bir kontrolü olması gerektiğini düşünüyorum.